Bilmece Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizinle dünyanın dört bir yanından 30 harika ülkeyi keşfedeceğiz. Hazırsanız bayrakları dalgalandırın ve maceramıza başlayalım. Her doğru cevap 1 puan değerinde kaç tane bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk sorumuz geliyor. Sizce bu dünyanın en güzel bayrağı hangi ülkedir? Eğer bu bayrağı tanıdıysanız videomuzu beğenmeyi unutmayın ve hangi ülke olduğunu yorumlarda bizimle paylaşın. Bu bayrak sizce hangi ülke? Doğru cevabı biliyorsanız yorumlarda cevabınızı yazın. En fazla cevabı yazan kazanır. Bu bayrağın hangi ülkeye ait olduğunu ilk tahmin eden siz olun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kaç tane bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım bu bayrağı bilecek misiniz? Sizce bu bayrak hangi ülkenin? Bayrakları ne kadar hızlı tanıyabilirsiniz? Tahminlerinizi yorumlara yazın ve beğen butonuna tıklayarak bize destek olun. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bayrağı gördüğünüzde aklınıza gelen ilk şey nedir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bildiğiniz bayrakları teker teker yoruma yazabilirsiniz.
Bakalım bu bayrağı bilecek misiniz? Bildiğiniz bayrakları teker teker yoruma yazabilirsiniz. Sizce bu bayrak hangi ülkenin? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım bu bayrağı bilecek misiniz? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce bu bayrak hangi ülkenin?
Bakalım bu bayrağı bilecek misiniz? Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım bugünkü yolculuğumuzda çok eğlendiniz ve yeni şeyler öğrendiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın, yorumlarınızı paylaşın ve daha fazla macera için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.